Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da yeni bir paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte paket açacağız arkadaşlar. Uzun zamandır temel oyuncu paket açılımı gelmiyordu. Bugün de temel oyuncu paket açılımı yapacağız. Yani temel oyuncu paket açılımı normal paketler anlamında arkadaşlar. Yani etkinliklerden değil de normal elli binlik paketlerden açacağız. üç milyon coins'lik olacak ve bu, burada arkadaşlar seksen artı oyuncu e, kadro kurma görevlerinden seksen artı oyuncu almak için bu oyuncuları doldurdum arkadaşlar. Buradan da seksen artı oyuncuyu alacağız. Hemen videoya bir elitle başlamak için arkadaşlar bunu açalım bakalım neler gelecek. seksen üç artı seksen dört artı oyuncular gelirse çok güzel olur. Hadi bakalım, bastım, ne gelecek? Ve İbrahimovic geldi. seksen birlik ama sonuçta İbrahimovic. İbrahimovic'i de çıkarmış olduk. Ve hemen arkadaşlar mağazaya gidip şöyle üç milyonumuzu harcayalım bakalım. Hangi oyuncular gelecek? Şöyle gidelim. İlk önce biraz elli binlikten açalım arkadaşlar. Daha sonra iki yüz elli binlik paketten de açarız. Bakalım neler çıkacak bugün. Evet, bastık. Elit geldi mi? Gelmedi. Opara geldi. Ve iki tane de bronz oyuncu geldi. Hemen bir diğer paketimize geçiyoruz. Evet, açtık. Ve yetmiş bir gen sol bek Henry geldi. Bir tane daha açalım bakalım neler gelecek. Şöyle diğer paketimize geçtik, bastık ve pakete Benezet geldi. El Bakavi ve Outara diye de bir oyuncu geldi. Dördüncü paketimizdeyiz. Şöyle bastım bakalım. Ve Elit Julian Brandt. Elit geldi. Beşinci mi dördüncü mü ne paketimizden, galiba dördüncü. Julian Brandt'ı çıkardık arkadaşlar. Ee, daha önceden de çıkarmıştım ama video dışında çıkarmıştım bu oyuncuyu. Videoda da çıkarmış olduk Julian Brandt'ı. Ee, hem, e, videonun hemen başlarında arkadaşlar iki tane elitimiz oldu. Bakalım devamı gelecek mi? Umarım gelir devamı. yetmişlik Chavez geldi arkadaşlar bu sefer de. Şöyle bakalım başka neler gelecek. İki tane elit çıkardık. seksen bir İbrahimovic ve seksen iki Julian Brandt. Ve yetmiş iki Dosevi geldi Denizli Spor'dan. Denizli Spor'da lige veda etmişti geçtiğimiz haftalarda. Evet, bastık bakalım ne geliyor. yetmişlik Sek geldi. Diğer paketimize geçiyoruz. iki buçuk milyonumuz kaldı. Bastık paketimize ve ne geliyor? yetmiş bir Pasver geldi. Ve gümüşte bir tane oyuncu geldi.
Evet, açtık paketimizi ve yetmiş dört Vallejo geldi. İspanyol oyuncu. Bunu da açtıktan sonra iki tane bundle açacağız arkadaşlar. Bundle'lardan güzel şeyler bekliyorum. Bunu da açtık. yetmiş bir gen Bamba geldi. altmış dokuz gende bir kaleci geldi arkadaşlar. Evet, iki yüz elli binlikten iki tane açalım şimdilik. Evet, iki yüz elli binlik bundle'ımız. Açtık bakalım ne geliyor. Elit gelmedi. yetmiş Da Silva, yetmiş bir Barentsa, yetmiş üç Piton, yetmiş dört Aaron Moy ve yetmiş beş Marusic geldi. Bir tane daha var. O da altmış beşlik bir kaleci. Gümüş kaleciler iyi para edebilir. Bir tane daha açtık bundle. Bakalım bu sefer ne gelecek. Bastık paketimize ve yine elit gelmedi. Bragança, Ayala, Donnarumma, Launch ve Dokal geldi. Bir tane daha var. yetmiş yedi Sigurdsson. yetmiş yedilik bir oyuncu çıktı Sigurdsson. Evet, normal paketlerimize dönelim daha sonradan. Ee, yine bir buçuk milyonluk bundle açarız arkadaşlar. beş yüz bin daha normal tekli paketlerden açıp bir buçuk milyon kalana bundle açacağız. Bakalım ee, videonun gidişatı nasıl olacak. Mugosa çıktı yetmişgen. Diğer paketimizi açtık şöyle. Bastım ve yetmiş iki gen Muhammedi geldi. Evet. Bir paket daha açtık. Ve yetmiş iki gen Mbaye Diagne geldi. West Bromwich. Galiba West Bromwich de düştü küme. Alt lige düştü. Evet, açtık paketimizi ve yetmiş bir gen Ayina geldi. altmış dört gende bir gümüş oyuncu var. Evet, açtım. Ve yetmiş üç gen Tommy geldi. İki tane elitten başka elit gelmedi ama umarım bir iki tane daha elit çıkarırız. Zaten elitlerin fiyatı düşük. Yeter ki fazla elit çıkaralım. yetmiş bir gen Anton geldi. Daha yeni ki Tommy'nin takımıyla aynı Stuttgart'tan geldi. Evet, açtım ve hızlı geçtim bakalım. Saric geldi. Evet, bu paketten hariç iki tane daha paket açıp bundle'lara geçeceğiz arkadaşlar. Gerisini hep bundle açacağız paketlerin ve yetmiş gen Hurtado geldi. yetmiş beş gende bir oyuncu geldi arkadaşlar. M O kartı.
Evet, açtım. Ve yetmiş dört gen Florentino. Son paketimiz artık elli binlik olarak tekli paketlerden son paketimiz. Daha sonra da bundle'larda güzel oyuncular çıkmaya bakacağız. Ve yetmiş gen Maicon geldi. Evet, iki yüz elli binlik paketlerimize hemen geçiş yapalım. iki yüz elli binlik açtım, bakalım neler gelecek. Umarım güzel şeyler gelir. Bir iki tane daha elit bekliyorum. Ve yetmiş yine Benezet geldi. Bu videoda ikinci gelişi. yetmiş Maxim, yetmiş bir Datolo, yetmiş iki Radovanovic, yetmiş üç Christie geldi. Ve on tane de bronz oyuncu var. Kötü bir paketti. Bakalım bu paketimizden ne gelecek. Açtım paketimizi. yetmiş Bakasetas, yetmiş bir Mora, yetmiş iki Terodde, yetmiş beş Jarstein ve yetmiş altı Fettal. yetmiş beşten sonra bir yetmiş dokuzluk oyuncu gelseydi çok güzel olurdu ama yetmiş altılık geldi ardından hemen. Bir diğer bundle'ımızı daha açtık ve yetmiş Sotoka, yine elit oyuncu gelmedi. Nacham, Anduyar, Jermaine ve Wilson Eduardo geldi. Bu paketimizden de. Artık son paketlere doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtım paketimizi. Ve Elit Kostas Manolas. Bir tane daha elit gelecek mi, bastım. Şu iki tane elit olayını bir yapamadık arkadaşlar videolarda falan. yetmiş beş Alex Vidal ve yetmiş beş Ogbonna. Güzel bir paket oldu. Bir tane de gümüş oyuncu verdi. yetmiş beşlik iki oyuncu, seksen birlik bir elit oyuncu ve altmış dokuzluk gümüş oyuncu. altmış dokuzluk oyuncu önemli değil. yetmiş beşlikler de pek pahalı değil ama yine de yetmiş beş üstü oyuncu gelince güzel oluyor. Üçüncü elitimizi çıkardık arkadaşlar. Kostas Manolas. İki paketimiz kaldı. Bakalım bu paketlerden neler gelecek. yetmiş Galanopoulos, Bauer yetmiş bir, yetmiş iki El Ahmadi, yetmiş iki Alena, yetmiş dört Lucas Paqueta, altmış üçlük Mikaski ve altmış sekizlik Donsah geldi. İki tane gümüş oyuncu geldi. Son paketimize geldik arkadaşlar artık. Evet, son paketimiz ve buradan da elit çıkmadı. Camilo Sanvezzo, Hause, Lopez ve Plata geldi. Bir tane daha var. Bises var. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bu videomuzda üç tane elit oyuncu çıkardık. Ee, seksen bir gen İbrahimovic, seksen bir gen Kostas Manolas ve seksen iki gen Julian Brandt'ı çıkardık arkadaşlar. Daha fazla bu tarz paket açılımı videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.